Direnmeniz bize de size de ama en çok da aşık olduğunuz adama zaman kaybettiriyor.
Ben kimseye aşık falan değilim.
Çok zor tabii. Size bu kadar acılar yaşattığını düşündüğünüz adama aşık olmak. Çok zor.
Benden ne istiyorsunuz?
Çok küçük bir bilgi. Eğer bu bilgiyi bizimle paylaşmazsanız ne olacağını söyleyeyim. Her şeyden önce herkes sizin gerçek kimliğinizi öğrenecek. Bu en hafifi. Ağırına gelince aşık olduğunuz adam hayata gözlerini yumacak. Ölecek. Barca'nın hayatı sizin elinizde.
Onu öldürmediğinizi nereden bileceğim ben?
Önünüzdeki tableti açın. Online kameraya tıkladığınızda Barca'nın nerede ve ne durumda olduğunu görebileceksiniz. Barca şu anda sorguda.
Ben bunların şu anda yaşandığını nereden bileyim?
Barca'nın arkasındaki görevlinin bize nasıl bir işaret yapmasını istersiniz?
Sol elini kaldırsın.
Sol kolunu kaldır.
Yaşadığına sevineceğinizi biliyordum.
Benden ne istiyorsunuz?
Bu operasyonun kimin tarafından yürütüldüğünü ve peşimizde kimin olduğunu.
Fayansların içi bomboş. Fayansların içi bomboş. Fayanslar içi bomboş. Bomboş. Fayans, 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 boş, boş.
Videolardan anında haberdar olabilirsiniz.